Yürüyüş turlarının yoğun olarak yapıldığı noktalardan, vadilerden bir tanesi. İşte gruplara göre, kişilere göre, isteklerine göre uzatabiliyorsunuz, kısaltabiliyorsunuz. Oldukça güzel bir yürüyüş rotası olarak söyleyebiliriz. Yine oluşumun sebeplerinden ana faktör, yolda gelirken belki gördünüz, konuşurken ben tamam onu göz ardı ettim. Hasan Dağı vardı. Volkanik bir dağımız. Kapadokya'daki oluşumların ana aktörlerinden bir tanesi kendisi. Yine buradan çıktığımız zaman direkt karşımızda olacak. Yine görme şansımız var Hasan Dağı'nı. Hasan Dağı'nın patlaması sonucunda ne yapıyor? Derin vadiler ve yükselti oluşturuyor. Bu görmüş olduğunuz açık renkteki tüf tabakası volkanik küllerden oluştuğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla yumuşak bir yapı ama üzerlerinde böyle daha sert, daha koyu renkli bir taş yapısı görüyorsunuz. Andezit veya da bazalt taşı olarak geçiyor kendisi. Onlar daha sert ve ufamıyorlar veya da erimiyorlar. Ama ne yapıyor? Görmüş olduğunuz Melendiz Nehri hemen sol karşınızda. Tabii ki o zaman debisi çok daha yüksek, daha fazla akıyor ve ne yapıyor? Aktıkça buraları aşındırıyor. Tabii tektonik hareketler de var. Depremler gibi hareketler de var. Erimeye bağlı yağmur, kar erimesi gibi yağmura bağlı yapının erimesi sonucu oluşan çöküntüleri de zaten çok net gözümüzle görebiliyoruz. Binlerce yıl boyunca bu değişimler, bu coğrafi hareketler devam ettikçe İhlara Vadisi'nin bu yapısını oluşturmuş. Yukarılara baktığınız zaman küçük delikler görüyorsunuz bakın. <clears throat> Bunlar güvercinler için. Buradaki yaşayan köylüler, daha doğrusu Kapadokya'daki bütün vadilerde bu delikleri göreceksiniz. Hepsi güvercinler için. Bakın güvercinler de geliyor. Küçücük bir delikten giriyorlar. Onlar büyük odalara açılıyor. Güvercinler yaşamlarını orada sürdürüyorlar. Güvercinlere öyle bir ev yapmışlar. Buradaki insanlar çok yıllar önce, binlerce yıllık bir kültür aslında. Ne için? Üzüm yetiştiriliyor demiştik, değil mi? Üzüm bağlarında bu güvercinlerin pisliklerini kullanıyorlar gübre olarak. Çünkü en kaliteli gübreler.
Yeter hadi. Niye be? Ben belki şöyle çekip manzarayı alırım. Şimdi yukarıdan manzara güzel gözüküyor.
Ablamlar zaten bırakmıyor seni beklemeyi. Geç şu şeye doğru çekelim. Şimdiden yola
Neyse ben de çekeyim söyleyeyim. Ne canım? Melek. Burada oturuyorlar mı? Ne yapıyorlar? Hoca nerede mesela? Hoca. Ya öğretmen. <laughs> Neyse işte. Tatil yaparız. İçerisinde var mı? Vardır da içerisinde. Değil mi? Bence burada şarap var.
Azizi olarak geçer. Bir yılana karşı, ejderhaya karşı savaşıyor görüyorsunuz orada. Elinde bir mızrakla. Aslında çift başlı, işte şahmeran, yılan. Bütün dinlerde biliyorsunuz ki yılan ne yapıyor? Sadece Doğu kültürü, Çin kültürü haricinde yılan neyi temsil ediyor? Şeytanı temsil ediyor. Biz de böyle inanıyoruz, değil mi? Yılan tasviriyle oluyor. İşte Adem'le Havva Harran'a atılıyor. Mardin deli yılan anlamına geliyor. Mardin'in Nusaybin ilçesi var. Nusaybin, Nisibin, Nisibin, İblis değil mi? Şeytanla birlikte atılıyor. Bunların hepsi aslında kültürlerde ortak şeyler.
Kilise gelecek olursak tabii biliyorsunuz Kapadokya din açısından önemli bir noktada demiştik. Tabii geçmiş için Hristiyanlık dini açısından oldukça önemli bir yer. Çünkü Roma döneminde, ilk erken Roma döneminde Hristiyanlık yasak biliyorsunuz. Romalılar pagan inancına sahipler. Yani Zeus'un devamı olan, Yunan mitolojisinin devamı olan çok tanrılı dine inanıyorlar. İşte Zeus var, değil mi? Hades var. Kardeşi, yeraltı dünyasının tanrısı. Öldüğümüz zaman Hades'e gidiyoruz. Hades sizi bekliyor orada ama Hades'e geçmek için orada bir kayıkçıya, bir dereyi geçmeniz lazım. O kayıkçıya para vermeniz lazım. O yüzden işte ölülerini yakarken ağızlarına, dişlerinin arasına para koyarlar ki gittiği zaman kayıkçıya parasını versin, o da karşıya geçirsin, Araf'ta kalmasın. Bu tür pagan inançlarına sahipler. Dolayısıyla Hristiyanlık yasak. Zaten Hristiyanlık da yeni bir din olduğu için ne yapmaları gerekiyor? Mücadele etmeleri gerekiyor. Tabi buradaki Hristiyanlar, buradaki insanlar Hristiyanlıkla tanıştıktan sonra ve bu dini benimsemeye başladıktan sonra Roma'yla, Roma ordusuyla, Romalılarla veya da valilerle, yönetimle ters düşmek durumunda kalıyorlar. Hadi dur. Dolayısıyla kendilerini saklamaları ve gizlemeleri gerekiyor. Baktığınız zaman Kapadokya'da buradan direkt bakıyoruz karşıya bir mağara gibi bir şey görüyoruz. Oranın kilise olduğunu anlamamız buradan bakınca imkansız. Dolayısıyla Kapadokya saklanmak için oldukça uygun veya dinlerini yaşamak için oldukça uygun olarak en başta söyleyebiliriz. Tabii o dönemde bu kadar fazla kilise yok. O dönemde bu kadar ikona veya da duvar resimleri yok. Sadece belli başlı planlarla kiliselerini kazıyorlar. Bazı sembollerle bunları beziyorlar veya da resimlerini döşüyorlar duvarlarına.
İçeride devam ediyor mu?
Neresi? Ha yok, o kadar gitmiyor artık. Orada bitiyor.
Bu kadar.
Ha, bu kadar burası ama yan bağlantıları var tabii ki. Burasını birkaç bölümden oluşan bir manastır veya da öyle düşünebiliriz. Bakın o taraflara kadar gidiyor. Yani bu aslında vadi boyunca, bütün vadi boyunca sağlı ve sollu bir şekilde yerleşim alanları, hücreler ve kiliseler var. Depolar var ve hepsi birbiriyle bağlantılı olduğu düşünülüyor. Yani bir taraftan girdiğiniz zaman diğer taraftan böyle eklene eklene gittiğini söylüyorlar. Tabii günümüzde bunu yapmıyoruz. Günümüzde bunu bilmiyoruz. Güvenlik nedeniyle belki o yüzden yapmıyorlar.
Sadece isimlerimizi yazıyoruz.
Yani evet. Aynen isimleri yazıyoruz.
Maalesef. Ya hakikaten ya. Nasıl bir şey yani bu ya?
Maalesef bu şekilde yazıyoruz.
Kilisede duvar resimlerini ön plana çıkıyor. İkona Hristiyanlıkta önemli bir yer ediniyor. İşte dünyadan hangi kiliseye gidersek gidelim, ülkemizde hangi kiliseye gidersek gidelim, aşağı yukarı aynı sahneleri görüyoruz. Bu sahneler nedir? Hz. İsa'nın doğumundan ölümüne kadar olan süreci, Hz. Meryem'in bazı hamile kalış süreci nasıl olduğu o süreçler, İncil, Yeni Ahit diyoruz. Ve Musevi inancındaki eski ahitteki kitaptan da bazı sahneleri Hristiyanlık ikonasında, resimlerinde görebiliyoruz. Niye yapmışlar bu resimleri? Çünkü yeni bir din demiştik. İnsanlara biraz bunu öğretmek gerekiyor. İnsanlara bunu yaymak için görsel kullandığınız zaman daha eğitici ve öğretici oluyor. Biliyorsunuz çocuklara boyama kitabı alırız ve onlar boyayarak kendini geliştiriyorlar. Görsel hafızaları yükseliyor. İnsanlarda da böyle bir şey yaptığınız zaman çekicilik oluşturuyorsunuz ve insanların daha sık kiliseye gelip onu daha çok merak etmesini sağlayıp onları daha fazla kiliseye teşvik ediyorsunuz. Bu hikayeleştirerek, resimleştirerek bu hikayeyi, doğumundan ölümüne kadar olan hikayeyi bu kilisenin içerisine resmediyorlar. İki farklı teknik kullanıyorlar. Ya direkt en başlarda daha amatörce direkt duvara hiçbir sıva kullanmadan yapıyorlar. Veya da böyle önce alçıyla kaplayıp veya sıvayla kaplayıp beyaz bir sıvayla sonrasında böyle boyama kitabındaki çizgi film karakterleri gibi çiziyorlar. İçlerinde kök boyalarla dolduruyorlar efendim. Oldukça karmaşık görünüyor ama aslında hepsinin bir hikayesi var. Sol taraftaki at görüyorsunuz bakın üstünde birisi gidiyor. Aslında hikaye oradan başlıyor. Nüfus sayımına giderken yarın Göreme Açık Hava Müzesi'ne gittiğimizde tabloda tek tek bütün hikayeyi anlatacağız. Ama burada görebildiğimiz kadarıyla 3 aşağı 5 yukarı anlatalım. O atın gördüğünüz hemen sağ tarafında bakın bir şerit kesiyor. Sağ tarafında bordo mavili kafası kapalı bir kadın var bakın. Görebiliyor muyuz? Şimdi şu kesiği aldık. Hemen sağ tarafına geçtiniz. Beyaz elbiseli, kafasının arkasında haleli olan birileri var.
Ha ha ha, evet.
Onun sağ tarafına doğru gidin. Şu yıpranmış çizgi geliyor ya böyle.
Aha,
O hemen orada kafası kapalı bir bayan var bakın.
evet.
Kadın Hazreti Meryem. Genelde bordo mavi olarak görürüz. Yani elbiseler her zaman bordo mavidir. Yani tanımasanız da nereye giderseniz gidin bordo mavi kıyafetli bir kadın varsa ikonalarda bu Hazreti Meryem'dir. Hazreti İsa'yı nasıl tanıyacağız? Çok basit tanıyacağız. Şuradakini görüyorsunuz. Yine kafasının arkasında hale var. Herkesin kafasının arkasında hale var ama sadece Hazreti İsa'nın kafasının arkasında ne var? Haç var. Yani tanıyıp tanımamanız veya yüzünün ne olduğu önemli değil. Yani deforme de olsa eğer hacı görüyorsanız bakın şurada yarım suratı burnuna kadar o hacı görüyorsanız veya şurada görebilirsiniz bakın.
Tam tepede. Sadece Hazreti İsa'nın kafasının arkasında haç var. Bir yere girdiğiniz zaman, bir kiliseye girdiğiniz zaman yüzü belli olmasa bile hacı görüyorsanız Hazreti İsa'dır. Bu Hazreti İsa'nın göğe yükseliş sahnesi. Kendisi çarmıha gerildikten sonra şurada görebiliyoruz ama çarmıhın bir kolu bu tarafta bakın. Şurada. Tepede, tavanda. Çarmıha geliş sahnesi orada. Çarmıha gerilip 3 gün çarmıhta kalıyor ve sonrasında gömüyorlar ve 3 gün sonrasında Cebrail aleyhisselam ve Meryem mezarına gidiyorlar ve mezarın boş olduğunu fark ediyorlar. Çünkü ne yapıyor bakın, 4 tane melek gökleri dürüp büküyorlar ve Hazreti İsa'yı nereye? Göğe, sonsuzluğa taşıyorlar. Hazreti İsa'nın göğe yükseliş sahnesi olarak söyleyebiliriz. Hemen bunun sağ çaprazına gittiğiniz zaman böyle beyaz elbiseli birisi iki kişinin ortasında böyle ışıklar saçıyor, fark görüyor musunuz? Tepede. O da başkalaşım sahnesi. Hazreti İsa'nın peygamber oluşu sahnesi. İki eski Yahudi Musevi peygamber de ona şahitlik ediyorlar. Musa peygamber ve İlya peygamber. Onlar da aslında mesaj şu. Evet, Hazreti İsa yeni bir Mesih'tir, yeni bir peygamberdir ve biz onu şahitlik ediyoruz. Bu sahnede de hemen altında, üç dağın altında havarilerinin saklandığını, korkarak saklandığını görüyoruz. Çünkü bu sahnede Tanrı'nın sesi duyuluyor. Tanrı diyor ki evet, Hazreti İsa benim oğlumdur ve ben ondan razıyım diyor. Tabii çok büyük bir gürültülü bir ses olduğu için de havarileri korkup oralara saklanıyorlar. İsimler görüyoruz dedik. Değil mi? Karalamışlar maalesef. Ama bu sadece bize ait olan bir şey değil. Sadece Türkçe isimlerde görmüyoruz. Fark ediyorsanız bir sürü Yunanca da var. Birçok dile ait yazılar, karalamalar da var. 1800'lü yıllarda burayı ziyaret edip buralara yazı yazanlar da var. Dikkat ederseniz tarihlere bakın. 1850 yazıyor bakın. Şurada hemen. 58 mi?
1892 de var.
Şu deliğin olduğu noktadan yukarıya doğru bakarsanız göreceksiniz.
Evet.
Yani
Şu yukarıda da yazıyor bir tane görünür.
1800'lü yıllarda insanlar gelmiş buraya. Hani kendi dinlerine ait olan bir yeri de böyle karalamışlar. Yani bunun kesinlikle Türk milletiyle bir alakası yok. Veya da bizimle bir alakası yok. Evet, insan insandır. Yani bunun dini, dili, ırkı veya da şeyi yok. Saygılı bir insan her yerde saygılıdır. O yüzden hani kendimizi de böyle kötü hissetmemize gerek yok. İyi düşünelim, iyiye sevk edelim, iyi olalım diye düşünüyoruz. Çünkü bu kiliseye ben aslında geliş sebeplerimden bir tanesi hiç bunları hikaye anlatmakla derdim o değil. Hemen sağ tarafınızda baktığınız zaman kafası sarıklı farklı bir insan görüyoruz. Yani tamamen kilise ikonasından, resimlerinden farklı birisini görüyorsunuz. Kimdir o? Sultan Mesud'dur.
Yani bir kilisenin içerisine bir Türk, Müslüman veya nasıl adlandırırsanız farklı bir dine veya farklı bir ülkede hükümdarlık süren birinin resmini koymuşlar buraya. Niye koymuşlar? Demek ki adamlar seviyorlar. Demek ki bu adam bunlara özgürce yaşamalarına izin veriyor. Yani aslında Anadolu'daki zenginlik en güzel kanıtı, en güzel göstergesi budur. Yaşayın dininizi diyor ve insanca <laughs> yaşayın diyorlar. Yine çok Kapadokya'da çok fazla örnekleri var. Hem kilise hem cami tek kapı kullanıyorlar. Yani 1924'lere kadar zaten insanlar burada büyük bir barış içerisinde, büyük bir komşuluk ilişkileriyle, akrabalık ilişkileriyle yaşıyorlar. Ama 24'te tabii bildiğiniz gibi dünya düzeni değişti. Avrupa değişti, Osmanlı değişti. Tüm harita değişince ne yaptılar? Mübadele gerçekleştirdiler. O dönem şartlarında öyle olması gerekiyormuş maalesef ama tabii buradan birçok göç verenler oldu. Oradan gelip burada çok büyük zorluklar çekenler oldu. Evlerini, yurtlarını terk etmek çok zor bir şey tabii ki. Ama buradaki hoşgörüyü de, buradaki barışı da bu kilisede gayet güzel görebiliyoruz. İnşallah böyle olmaya devam eder.